Merhaba sevgili balık ve yükselen balık. Zodyak'ın en hassas, en sezgisel ve en derin ruhu olan balıklar, 2026 yılı size sadece bir ilerleme değil, sahnenin ışıklarının artık üzerinize döndüğü bir dönemi müjdeliyor. Uzun süredir sessizdiniz. İçinde biriktirdiklerini kimse tam anlamıyla göremedi ama şimdi gökyüzü perdeyi aralıyor ve seni yeniden ön plana çıkarıyor. Çok şanslısın. Son 2 yıldır yaşadıkların seni olgunlaştırdı ve içsel gücünü fark etmeni sağladı. Şimdi sıra sende. Bu yıl senin için gerçeklerle yüzleşme ve yeniden doğuş yılı olacak. 2026 senin için sadece bir yıl değil, bir dönüm noktası. Gökyüzü adeta artık kim olduğunu hatırla diyor. Uzun zamandır sisli ilerleyen hayatın artık netleşmeye başlıyor. Satürn'ün Balık burcundaki ilerleyişi seni yapı kurmaya, netleşmeye zorluyor, hayal dünyanı küçültmek için değil, onu gerçekleştirilebilir hale getirmek için burada. Neptün ise burcunun son derecelerinde bir dönemin kapanışını simgeliyor. Artık kimseyi kurtarmak zorunda değilsin. Hayalinin yerine gerçeği getirme zamanı. Kiron'un etkisiyle ise bu süreçte kendi ihtiyaçlarımı feda etmeliyim ya da hayır diyemiyorum gibi derin yaralarınızın şifalanması için size fırsat sunuyor. Kendini artık kandırmıyorsun. Gerçeğinle barışıyorsun ve yeni hayatını resmen inşa ediyorsun. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan hemen videonun altındaki abone ol butonuna dokun. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, yılın bu güçlü genel analizine geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapayım. Yılın bu büyük tablosu ne kadar heyecan verici olsa da asıl kritik detaylar ve dönüm noktaları aylık döngülerde gizlidir. 2026'nın size sunduğu bu dev enerjiyi en yüksek verimde kullanmak, kritik tarihleri kaçırmamak ve her ayın size özel şans kapılarını aralamak için kanalımızdaki aylık burç yorumlarını ve özel tutulma analizlerini mutlaka takipte kalın. Bir sonraki kritik adımı asla atlamayın. Aşk ve ilişkilerde hayalden gerçeğe geçiş. 2025 senin için aşkın hayal olmaktan çıkıp gerçek olduğu bir yıl. Uzun zamandır duygularınla aklın arasında sıkışmış gibiydin. Bir yanın akış ne diyorsa o olsun derken diğer yanın netlik istiyordu. İşte bu yıl o netlik geliyor. Satürn, ilişkilerde ciddiyet, sadakat ve sınır konularını ön plana çıkaracak. Yalnız olan balıklar için özellikle Mart ve Temmuz arası dikkat çekici. Geçmişten gelen biriyle ikinci kez karşılaşma veya yarım kalmış bir bağlantının canlanma olasılığı yüksek. Haziran-Ağustos arası ise aşkın en hareketli dönemi. Venüs'ün desteğiyle yakınlaşmalar, tanışmalar, hatta evlilik planları gündeme gelebilir. Yaz ayları romantik ama bir o kadar da öğretici geçecek. İlişkisi olan balıklar için 2025'te ertelenen konular artık konuşuluyor. Aile kurma veya ilişkide net bir karar yılındasınız. Satürn burada şunu hatırlatıyor. Gerçek sevgi açık iletişim ister. Eylül sonrası duygusal olarak olgunlaştığın, iç sesini dinlediğin harika bir dönem başlıyor. Sevgi artık seni tüketmiyor, büyütüyor.
Kadın balıklar. İlişkilerde kurtarıcı rolünden çıkıp kendi sınırlarınızı çizeceğiniz bir yıl. Partnerinizden netlik ve sadakat talep ederken kendi duygusal ihtiyaçlarınızı ilk sıraya koymayı öğreneceksiniz. Erkek balıklar. Satürn'ün burcunuzdaki baskısıyla ilişkilerde daha ciddi ve sorumluluk sahibi bir duruş sergileyeceksiniz. Hayallerdeki kadın arayışı yerini hayatın gerçekliğinde yanınızda duran kişiye olan bağlılığa bırakacak. Kariyer ve para, somutlaşma ve yön değişimi. 2026 senin için emeklerinin somutlaştığı ama aynı zamanda yön değişiminin başladığı bir yıl. Uzun süredir bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissediyordun. İşte o dönem geldi. Kariyer alanında net kararlar, gelirde yeniden yapılanma ve iş ilişkilerinde sadeleşme dönemi başlıyor. Yılın ilk yarısında Jüpiter ikizlerdeyken konuştuğun, yazdığın, ürettiğin her şey değer kazanacak. 2025'te tohumlarını attığın fikirler bahar aylarında büyüyecek. Kendi işini kurmak ya da evden çalışarak gelir elde etmek için harika bir dönem. Mart-Haziran arası sosyalleş, bağlantı kur ve kendini göster. Temmuz sonrası Jüpiter yengeçe geçtiğinde odağın düzen kurmaya kayacak. İş temposunu ve para akışını düzenleme dönemi başlıyor. Mayıs-Ekim arası riskli yatırımlardan uzak dur. Uranüs çalışma biçimini değiştiriyor. Artık klasik sistemler seni sıkabilir. Daha özgür ve yaratıcı bir düzen kurmak isteyeceksin. Yıl sonunda fark edeceksin ki her adım seni daha sağlam bir temele taşıdı. Sağlık ve ruh hali, beden ve ruh dengesi. 2026 sizin için ruhsal anlamda bir dönüş yılı. 2025'in iniş çıkışları zihnini ve bedenini yordu. Uykusuz geceler ve isteksiz sabahlar artık geride kalıyor. Bu yıl enerjini tüketen ne varsa yavaş yavaş hayatından çıkıyor. Yılın ilk aylarında zihinsel yorgunluk ve kafanın hiç susmaması durumu olabilir. Mart-Mayıs arası fiziksel ve duygusal açıdan hassas hissedebilirsin. Gökyüzü biraz yavaşla ve kendini dinle diyor. Yaz aylarında enerjin toparlanacak, kendini daha hafif ve sade hissedeceksin. Kiron'un etkisiyle bu yıl başkalarını kurtarma ve kendinden verme yaranızla yüzleşeceksiniz. Sezgileriniz her zamankinden güçlü olacak. Rüyalarınız yoğunlaşacak. Bu yılın ruhsal dersi, kendine iyi bakmayı öğrenmek. Yıl sonunda duygusal ağırlıkları bıraktığını, bedenini daha iyi tanıdığını ve ruhunu beslediğini fark edeceksin. Kendine şefkat göstermeyi öğrenmek senin en büyük ilacın olacak. Hayatın dönüm noktaları. 2026 balıklar için hayatın başka bir yöne gidiyor dediğin güçlü bir kırılma yılıdır. Sadece yeni başlangıçlar değil, bitmesi gereken defterlerin kapanışını da getiriyor. 14 Mart civarı, en önemli dönüm noktası. Uzun süredir seni yoran bir konunun kapanışını getiriyor. İlişki, iş veya eski bir alışkanlık. Bu bitiş büyük bir rahatlama hissi yaratacak. Haziran-Ağustos. 2026'nın en parlak ve umut veren dönemi. Hem işte hem özel hayatta yükseliş enerjisi var. Bir projeye başlamak veya ev değişikliği yapmak için çok uygun. 7 Eylül tutulması. Yılın ikinci büyük dönüm noktası. Seni bambaşka bir düzene taşıyabilecek güçlü bir kararın işareti. Şehir değiştirmek veya işini farklı bir yöne çevirmek mümkün olabilir. 2026 yılı duası.
Ey yüce güç, bana 2025'te verdiğin sabır için teşekkür ederim. 2026'da kendime dürüst olmayı, hayallerimi gerçeğe dönüştürmeyi ve hak ettiğim değeri görmeyi diliyorum. Kimseyi kurtarmak zorunda olmadığımı, kendi ışığımı parlatmanın yeterli olduğunu biliyorum. Huzur ve güç benimle olsun. Öyle olsun ve öyle oldu. 2026 yılı olumlaması. Ben, 2026'nın netleştiren enerjisiyle güçlenen bir balığım. Gerçeğimle barışıyor, yeni hayatımı güvenle inşa ediyorum. Sezgilerim benim rehberimdir. Sevgi beni tüketmiyor, büyütüyor. Ben değerliyim ve kendi sınırlarımı sevgiyle koruyorum. Bu olumlamayı özellikle bir karar alma aşamasında veya duygusal yoğunluk hissettiğinizde tekrarlayın. 2026 yılı ritüeli. Gerçeğe uyanış. Yıl boyunca özellikle Mart ve Eylül aylarındaki netleşme dönemlerinde bu ritüeli uygulayın. Bir kağıdı ikiye bölün, bir tarafa hayal ettiğim, vazgeçemediğim, diğer tarafa ise gerçekte yaşadığım durumları yazın. Aradaki farkı dürüstçe inceleyin ve hayallerimi gerçeğe dönüştürecek güce sahibim, illüzyonları bırakıyorum deyin. Hayal olan tarafı yakın ve küllerini havaya savurun. Gerçek olan tarafı ise cebinizde veya cüzdanınızda saklayın. Bu ritüel, balığın su ve hava enerjisini kullanarak zihinsel bulanıklığı dağıtmanızı ve somut hedeflerinize odaklanmanızı destekleyecektir. Her şey gökyüzünün sana sunduğu fırsatları görmekle başlıyor. Ama cesaretini kuşanıp harekete geçmeyen için en büyük gezegen bile sadece bir ihtimaldir. Eğer bu videoyu izlerken içinden "Evet, ben bu sınavı geçmeye hazırım" dedin, o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak niyetlerimizi paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek bu dönüşüm enerjisi gerçek gücüne ulaşır. Bu zorlu ama aydınlık yolculukta senin sesin çok önemli. Unutmayın balıklar, 2026 sizin herkesin hayalini kurduğu o büyük yeniden doğuş yılı olacak. Kendi gerçeğinizle yürümeniz sizinle olsun. Şimdi hayat sahnesine çıkma zamanı.